Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Cargo Simulator iki bin yirmi bir Türkiye'deyiz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte uzun zamandır beklediğiniz güncelleme hakkında bilgi vereceğim. Ee, kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı, bildirimleri de açarsanız sevinirim. Açıklama kısmından Discord adresimizden Discord sunucumuza gelebilir ve Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Şöyle yavaştan, e, videomuza geçelim. Ee, şöyle yavaştan yükümüzü alalım önce arkadaşlar. Zaten en son burada kalmıştık. Ondan sonrasında şöyle bir şekilde devam edelim. Ee, güzel haberlerim var. Ee, hani asla hiçbir şekilde, e, şey olacak falan değil. Hepsi zaten beni biliyorsunuz. Her zaman doğru haberleri yayınlayan bir kanalız. Şimdi şöyle bir şey var. Ulan daha yükü seçmeden yük alıyoruz ya. Dur. Yük seçelim abi. Şimdi otuz sekiz, dur bakayım. Bu üç yüz doksan dokuz diyor kilometre. dört yüz altmış beş. üç yüz doksan dokuzu nereye götürürüz? Seydişehir. Ha, ama çok ağır ya. Abi şunu alalım bence ya. Aynen. Bir Sakarya yolu falan İstanbul. Güzel olur bize de. Otoban yolu sonuçta. Şöyle. Biliyorum şu an, e, oyun uzun zamandan beri güncelleme yayınlamıyor. Biliyorsunuz sizler de. Yaklaşık bir sene mi ne olacak hani. Bilmiyorum hani o kadar toplantı yapıldı vesaire. Hani siz de biliyorsunuz. Ee, yani şöyle yapımcının yani özel hayatını falan vesaire bilmediğimiz için bir şey de diyemiyoruz tabii. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, güncelleme gelecek mi? Bu en çok sorulan bir soru. Evet, gelecek kesinlikle. Ee, müjdeli haberi vereceğim sizlere. Merak etmeyin. Güzel bir müjdeli ve haberim var. Ee, biraz araştırma vesaire yaptım. Hani gelecek mi vesaire ya da işte yakın zamanı falan var mı bu işin? Ee, bu arada şeyi fark ettim. Hani oyuna bir seneden beri güncelleme gelmese de Yani hala oyunu oyunu devam edenler, yani oyunu oynayanlar var. Hani bakın zaten online kişi sayısına. Bunun multiplayer, yani multiplayer'sız, yani multiplayer oynamayan kişiler sayısını bilmiyoruz ama eee, yani orada da bir kesim vardır yani kitle offline oynayan. Yani internetim yok vesaire, para kasayım falan, işte onlar olsun. Ee, yani oyun hala oynanmaya devam ediyor gördüğünüz gibi.
Düz devam edin.
Ya tabii yeni oyunlar da çıktı vesaire ama onların multiplayer'ı olmadığı için böyle bir sıkıntısı da var. Hani ya avantaj olarak bu oyunun zaten şu multiplayer sistemi şey, yani nasıl diyeyim, çok iyi, mükemmel. Hani böyle sınırsız bir şekilde herkesin girebileceği bir şey olduğu için çok aslında çok iyi bir şey yaptılar ya. Yani zaten hiç diğer oyunlara bakarsak hiçbir özellik bunlarda yok. Yani telefon oyunlarında olsun. İşte kasar masar vesaire ama adamlar optimize edip her şeyi mükemmel bir şekilde yaptılar. Ya şimdi şöyle bir şey var, hani keşke oyuna böyle şey yapabilseler, daha çok zaman ayırıp daha çok ilgi gösterip her ay böyle güncelleme getirseler oyun daha çok şey olur zaten, hani daha çok ne bileyim aktiflik olsun falan vesaire, hani yenilik gelmiş oyuna gireyim kafasına millet girer yani illa.
Düz devam edin.
Hani mantıken öyle yani. Her ay güncelleme gelse millet bakar yani meraktan ve daha iyi bir şekilde, hani zaten bir süre boyunca millet şey yapıyor hani bir, bir hafta iki hafta bir şöyle mesela Skynet falan geldi, millet bayağı bir devam etmeye başladı aktiflik konusunda. Ee, zaten benim durumu biliyorsunuz, hani bilgisayara virüs girdi diye böyle bir şekilde devam ediyoruz ama mobilde mobilde duruyor hesabımız. Ee, yani Seçkin Bey ne zaman müsait olur bilmiyorum. Ama yani Google Play'e bağlama gelir, yani gelecekse gelsin artık, çünkü hani nasıl diyeyim, çoğu kişi parasını kaybetmiştir yani, öyle söyleyeyim. Yani ben bile şu anda bir, ya bilgisayarıma virüs girdi diye mecburiyetten silmek zor, yani format atmak zorunda kaldım. Hani geri de getiremedim. O kadar işte param vesaire vardı. Ben kaç hatta kaç kere şey yaptım vesaire olsun. Yani zaten rahat bir işte ne bileyim elli milyon falan olması lazımdı bu zamana kadar.
Sağa dönün.
Ya da altmış milyon mu bilmiyorum artık. Yani sayıyı da hatırlamıyorum şimdi, hakka falan girmeyeyim de. Ee, şimdi asıl konuya gelelim. Çok merak ettiniz. Biraz şöyle e, şu Ankara'dan bir çıkalım.
Şuradan şu kavşağa döndükten sonra ben size güzel müjdeli haberi vereyim arkadaşlar. Tahmin edebiliyorsunuz zaten ne diyeceğimi. Ya direkt açıklayacağım, açıklayayım hadi yani <laughs> hani şey yapmadan, bekletmeden. Ya güncelleme geliyor arkadaşlar. Ee, bunun vesaire dair kanıtı var. Bazı söylentiler var. Hani abi şu şöyle söyleyeyim. Hani sırf izlenme için şu milleti Allah aşkına kandırmayın ya. Vallahi kandırmayın ya. Abi bu zamana kadar niye yani ya siz de yani beyler eğer böyle bir şey şey yaparsanız cidden videoyu şey yapın hani nasıl diyeyim abi kandırıyor yani adam gelmiş diyor işte Cargo Simulator iki bin yirmi iki geliyor. Abi sallamayın ya, vallahi sallamayın ya. Ya millet bir de inanıyor buna. Ya gençler lütfen inanmayın. Böyle şeyler kanmayın. Ben zaten hani şu olsa haberi duyduğum gibi ben o, o gün videoyu çekerim zaten hani. Asla sakın yani kesinlikle ve kesinlikle şey yapmayın. Hani inanmayın. Hatta videosunda bildirin YouTube'a hani şu yalan içerik falan vesaire diye. Hani abi ya bu kadar da olmaz ki ya. Adam izlenme için hadi şey olsun diye hop izlenme göreyim diye kargo ile alakalı güncelleme videosu falan çekiyorlar. Abi bildirin, gerçekten bildirin ya. Ya boş boşuna millet de inanıyor hani bunlara, tamam mı? Ben bu zamana kadar ne dediysem yani şu zaman gelecek dedim, geldi.
Düz devam edin.
Yani zaten ertelendiği zaman da söylüyoruz. Ertelendiği zaman da ertelendi diyoruz. Ama geliyor mu? Geliyor. Yani geldi mi geliyor abi. Hani çok söylenti vardı işte yapımcı ölmüş vesaire olsun, bana o kadar söylenti söyleniyordu. Hani iki bin on dokuzun en son güncelleme aldığı zaman.
Düz devam edin. Düz devam edin.
Ondan sonra zaten Seçkin Bey yazınca ulan hani sizin söylentileriniz şeydi vesaire falan diyordum yani açıkçası. Abi kanmayın lütfen yani gerçekten samimi olarak söylüyorum, en doğru bilgi veren bu kanal. Yani tabii diğer bazı kanallar da var hani ya Sezer de mesela Sezer de şey doğru bilgiler veriyor zaten onun yani o da zaten bana sorarak şey yapıyor yani nasıl diyeyim.
Sağa dönün. Sağa dönün. Sağa dönün.
Eskiden mesela video çekerken diyordum Sezer'e kanka şunlar şunlar olacak vesaire yani diyordum yani. Yani o yüzden lütfen abi açıkçası gerçekten yapmayın.
Ee, gerçekten yani video ya izlenme için de video çekmeyin Allah aşkına ya. Ya tamam, izlenme almak istiyorsunuz ama doğru bir şeyler söyleyin. Ya yalanla milleti inandırmayın. İyi, umutlandırmayın lütfen, rica ediyorum. Şimdi asıl konumuza gelelim. Ee, hatta şöyle bir sağa çekeyim. Ee, tabii bu videoda bir like isteyelim. Hani yüz elli like vesaire, iki yüz, yani bilmiyorum, eski aktifliğimiz yok artık ama ya var, yani var gibi de olacak, hani videolar sık sık gelmeye devam edecek. Şu zamanlar bir yoğunluk zamanım var. Onu atlatıp güzel bir şekilde sizlere e, sık sık videolar çekmeye başlayacağım. E, şimdi gelelim e, güzel haberimize. E, Google Play'den aldığım bir e, şey bu. E, Seçkin Bey'in attığı bir yorum. E, otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihinde verilmiş. Hiçbir şekilde arkadaşlar, hiçbir şekilde montaj vesaire değildir. Haberiniz olsun. Ee, sizler de hatta kaynakçasını da söyleyeyim abi. Ee, gidin Google Play yorumlarından ee, şey yapın. Ee, yorumlara girdiğiniz gibi arama, yani orada filtreleme kısmı var. Oradan en yeniyi seçin abi. Gelin abi otuz Haziran'da atılan yorumlara bakın abi, tamam mı? Ee, bu yorumu kesinlikle ve kesinlikle göreceksiniz abi. Hiçbir şekilde yalan vesaire yok. Ee, şöyle ee, yani güzel bir güncelleme gelecek. Teşekkürler yazısı yazılmış. Üstte bir yorum var tabii şey olaraktan. Ee, onu şey yapmadım. Bunu kestim sadece. Şimdi arkadaşlar asıl gelelim bomba, yani detayların açıklanma kısmına. Ee, tabii de burada detaylar yok aslında ama belir, yani belli edilmiş, hani detay olacak falan vesaire. Şimdi e, güncelleme hazırlanıyor, fazla gecikmeyecek. Bunun için çalışıyoruz. İlginize, yorumlarınız için teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi şöyle bir şey diyeyim. Ee, otuz Haziran'daki zaten gördüğünüz gibi güzel bir güncelleme gelecek yazısı var. Ee, burada zaten fazla gecikmeyeceğini falan açıklamışlar. Ee, yani ne zaman gelir bilmiyorum. Şu an yirmi Temmuz ama yakın zamanlarda gelebilir. Ağustos ayında da gelebilir. Ya e, açıkçası şöyle söyleyeyim. Muhtemelen bu güncellemede sadece grafik güncellemesi olmayacağını düşünüyorum.
Ee, ve toplantıda konuşulan şeyler olsun, onların bazıları muhtemelen gelecek gibi gözüküyor. Çünkü hani sadece grafik güncellemesi olsa bu kadar da abi bekletmezler yani insanı. Şubat ayında o kadar duyurdular hani şey olaraktan. Bilmiyorum açıkçası, Google Play'de araya sıkıştırırlar muhtemelen diye düşünüyorum. Tam bilmiyorum hani o iş ne oldu, ne bitti, planlaması ne oldu vesaire. Abi eğer ki cidden ve cidden bunu şey yaparlarsa, yani Google Play olsun. Zaten milletin derdi de Google Play yani, bağlayalım abi hesabımızı. Yani şey olsun hani, nasıl diyeyim, ee, silinmesin abi. Yani paramız gitmesin. Onun için uğraşıyoruz zaten biz de. O yüzden ee, işte nasıl diyeyim, bence gelecek şey olaraktan ee, o toplantıda konuşulan bazı özelliklerin muhtemelen birkaç tanesi muhtemelen gelir. Daha fazla gelir mi bilmiyorum. Hani bir şey de diyemiyorum şimdi. O çoğu gelir di- dersem şimdi sıkıntı abi. Yani ben de bilmiyorum pek çok, hani Seçkin Bey yazmıyor da bana zaten. Hani yazsa zaten ben size onun S S'ini falan da gösterirdim hani yazışımıza dair. Yani o yüzden pek bir bilgim yok açıkçası. Hani bu zamana kadar Seçkin Bey de ulaş ulaşmadı bana. E, mesaj atsam bile cevap vermiyor zaten kendisi. Hani bilmiyorum, özel hayatına saygı duyarım adamın. Yani ne yapıyordur ne biliyordur bilmem. O yüzden bir şey diyemem. E, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve video like atmayı, bildirimleri de açarsanız sevinirim canlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.